En'am Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden Allah'a mahsustur. Böyleyken kafirler hala Rablerine başkalarını eşit sayıyorlar. Sizi çamurdan yaratan, sonra size bir ecel takdir eden O'dur. Tayin edilen bir ecel de kıyamet zamanı O'nun katındadır. Sonra bir de şüphe ediyorsunuz. O, göklerde, yerde tek Allah'tır. Sizin gizlinizi, açığınızı ve ne kazandığınızı bilir. Onlara Rablerinin ayetlerinden hiçbir ayet gelmez ki ondan yüz çevirmesinler. Hak kendilerine gelince onu yalanladılar. Alaya aldıkları şeyin haberi yakında kendilerine gelecektir. Kendilerinden önce nice nesilleri helak ettiğimizi görmediler mi? Yeryüzünde size vermediğimiz imkanları onlara vermiştik. Onlara gökten bol bol yağmur indirmiş, altlarından ırmaklar akıtmıştık. Fakat onları günahlarından dolayı helak ettik ve kendilerinden sonra başka bir nesil yarattık. Eğer sana kağıtta yazılı bir kitap indirmiş olsak da onu elleriyle tutsalardı yine de o kafirler muhakkak ki bu apaçık bir sihirdir derlerdi. Ona bir melek indirilmeli değil miydi dediler. Eğer bir melek indirseydik iş bitirilmiş olurdu. Sonra kendilerine hiç göz açtırılmazdı.